Merhaba arkadaşlar, HADCORNE serisine başlayacağız. Arkadaşlar uzun zamandır bunu planlıyordum, yapmak istiyordum da zamanı geldi. İsterseniz fazla uzatmadan videoya geçelim. Güzel bir yerdeyiz. Bu arada arkadaşlar yeni skinim böyle. Yani yanlış anlamayın, kaplama. Dışımın görüntüsü yani, o Minecraft'ı bilmeyenler, yeni başlayanlar için o kötü bir kelime değil arkadaşlar. Hemen odun kazarak başlayalım. 4 tane şimdilik yeterli. Şöyle kazma. Hızlı eşya yapma çabaları. Çakıl var. Alabiliriz abi. Sonra çakıl bulamayız. Derim bu ne böyle, çakıl bulamıyoruz. En başta çakıl vardı. Arkadaşlar bu arada 1.21.11'de oynuyorum. Java tabii ki de. Arkadaşlar çekmemi istediğiniz videolar varsa onları da söyleyebilirsiniz bu arada. Bak ya, biz bataklığa mı geldik? Bunlar ne alaka? Bunlar sadece çölde çıkmıyor muyuz? Aa yaşasın koyun. Aa ve yatak için gerçekten bayağı iyi oldu oyunun başlangıcı için arkadaşlar. Bilmiyorum ama ben neden her gördüğüm canlıyı direkt öldürüyorum ya? Ama kurbağaya bak, çok şirin lan. Görüşürüz, kendine iyi bak dostum, arkadaşın için üzgünüm gerçekten. Mantar sanmıştım, mantar. Sırf senin için anneni öldürmeyeceğim dostum. Bay bay. Şşt. Köyüne bulsak aslında bayağı iyi olacak. Aslında bu ne abi? Sıkıntımız direkt gitti bu arada. Yemek sıkıntısı falan kalmadı ve şunlar bize lazım olacak. Büyü için falan. Sıkıntısı falan çözüldü de. Ne yapacaktım? Tekne yapacaktım. Ay, ikide bir unutuyorum şaka gibi. Minecraft'ta suyun üzerinde nasıl yürünür sorusunun cevabı bunlar abi. Balkaba eşittir köy müydü abi? Yes yes yes, altımızda çok iyi şey var. Ramazan ayındayız abi. Hadi yürü gidin dostun yerine karşıma. Abi ben direkt giriyorum. Ağaçların altında şey olmuyor muydu ya? O güzel mi? Madem. Aa işte. Of, ucu ucuna ölmemişiz. Bu arada tam lafımın üzerine denk gelmişi. Yuhu. Of elmas abi, elmas. 3 tane abi, 3 tane. Demir. Aha. Hadi koskoca mağarada bir tane daha hadi ya. Sen var mıdır? Abi böyle gelelim şuraya bakalım. Bir burada vardır inşallah ya. Yes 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 yes. Kalkan yapmak için de çıktı, güzel. Bu videoyu böyle elmasın yanında bitirmek istiyorum arkadaşlar. Eğer bu videoya 500 like gelirse, çok istemiyorum. 500 like, 500 like gelirse bu serinin devamını getireceğim. Bu HADCORNE'u sonlarda çok güzel bir yer yapacağım. Abone olduysanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.